Arkadaşlar merhaba tekrar. Bu muayene istasyonlarında kullanılan G P T yüz gaz dedektörü. Evet İbrahim Usta, önce test edelim cihazımız çalışıyor mu? Şimdi çakmakla gaz koklatıyoruz makinemizi. Evet, görmüş olduğunuz gibi değer yükseliyor. Şimdi aracımızı kontrol edeceğiz. Şöyle sıfırlayalım. Arabanın L P G'nin bağlantı yerlerini kontrol ediyoruz. Muayene için kontrol etmemiz gerekiyor. Burada herhangi bir kaçak yok. Bir yerde burada var. Burada da gördüğünüz gibi kaçak yok. Ondan sonra şurayı kontrol ediyoruz. Bütün bağlantı yerlerini böyle kontrol edeceğiz. Herhangi bir gaz kaçağı var mı yok mu diye. Şurada bağlantı yerimiz. Şurada bir bağlantı yerimiz. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kaçak olduğu zaman da şu sağ taraftaki sıfır yazan yerde hafızaya atıyor kaçak olduğu zaman. Şöyle kontrol ediyoruz. Burada da yok. Enjektörümüzü kontrol ediyoruz. Burada da yok. Burada da yok. Aracımızda gaz kaçağı da yok. Regülatörümüzde herhangi bir deformasyon yok. Su hortumlarında zaten devamlı bakımlara geliyor. Su hortumlarında herhangi bir deformasyon yok. Bu ön taraftaki muayenemiz, kontrolümüzü de bu kadar. Gaz kaçaklarını da kontrol ettik. Şimdi arka tarafın gaz kaçaklarını kontrol etmeye gidiyoruz. Buradaki bağlantı yerlerini kontrol ediyoruz. Burada, burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Şu tahliye yerlerini kontrol ediyoruz. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi burada dolum ağzı burada. Buranın da kontrolünü yapıyoruz. Burada da herhangi bir kaçak söz konusu değil. Bu aracımızda gaz kaçağının da kontrolünü yaptık.